Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmazsanız devamı gelmez. Lay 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 lay. <laughs> Ne gürültü be. Arkadaşlar bu arada içerik Oyuncu Talha'nın bir tane videosuna benziyor olabilir ama merak etmeyin, hiç uzaktan alakası yok. Zaten videonun tamamına kadar izlerseniz sıkıntı çıkmaz. Dur dur, hey hey hey. Efendim ne oldu, ne oldu? Söyleyin, buyur. Oğlum bak, sana gel bir tane ben bir çikolata vereyim mi? Ne çikolatası? Ben ne yapayım çikolatayı? 15 yaşındayım ben. Hep senin yanında niye geleyim? Peki para ister misin? Ne kadar? Ne kadar istiyorsan o kadar. 1 milyon? Tabii gel. Hadi gel. Tabii şu an yanında 2000 lira var. O zaman 2000 lira ver gideyim. Ya gel işte ya. Niye 2000 lirayı alacaksın? Gel yanımdan. Gel. Allah Allah. Biz neden böyle karanlık bir yere geldik? Yağmur da başladı. Gel sen gel. Allah ya, korkmaya başladım ben. Ya gitgide korkmaya başladım ya. Gelsene, neden böyle korkuyorsun ya? Gel. Güvenli bir yere gidiyoruz. Gerçekten korkuyorum ya. Ha, işte geldik. Aa, burada melon yazısı var. Evet bak. Gel bakalım buraya, gel gel. Şimdi o sandalyeye otur, ben sana vereceğim. Ya korkmaya başladım. Geçsene sandalyeye, vereceğim parayı. Tamam iyi, tamam hadi hadi. Ay çok korkuyorum ya. Ulan bu ben nereye düştüm böyle be? Nereye düştüm? Ay, adam gitmiyormuş değil mi? Oğlum. Parayı ben getiriyorum. Ay çok korkuyorum. Ay bakalım. Lan ne olacak acaba? Lan ne olacak ya? Çok korkuyorum. Ha? Ay bu ne? Bu ne? Allah'ım ya. Bu ne ya? Ne korkunç bir yer burası. Niye böyle oldu? Ben kalkıyorum ya. Ben kalkıyorum. Ben geldim. <laughs> Allah korktum be. O ses neydi? Ah.
Şu ışık gözünü aldım, istersen kapatayım. Yok, sakın kapatma. Sakın. İyi, tamam o zaman. Şimdi seni bağlamam gerekecek. <laughs> Ne? Ne? Dur yerinde. Yerinde dur. Yerinde dur. Ah tamam. Ah, yardım edin. Sus, yoksa ağzını bandajla bağlarım. Yardım edin. Ulan sana sus dedim be. Bir susmadın. Lan halen konuşmaya çalışıyorsun. Hiçbir sesin gelmiyor be. <laughs> Ulan şu ışık da ne böyle be. Gözümü iyice alıyor. <laughs> Şimdi daha iyi oldu değil mi evlat? <laughs> İyi oldu, iyi. <laughs> Şimdi sana ne yapacaklarımı iyi izle. <laughs> Işık da bozuk be. Bıçağım burada hazır. Boynum mu kırıldı? <laughs> İğnem var, merak etme. Ne yapıyorsun lan, delirdin mi? Lan kafayı yemiş bu herhalde. Hadi lan senden bir iyilik. Bak bak, anlıyorum ben senin dediğini. Teşekkürler dedim mesela. Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Ben buna ne yapacak mıyım?
Sen benim öldürüyorsun.
Lan şimdi neyse. Ya ulan var ya, çok sinirlendirdin ama seni şu anda tam öldüresim gelmiyor ha.
Boğulacağım, burnum tıkalı.
Ne?
Boğulacağım diyorum. Burnum tıkalı.
Ya nefes almaya çalış işte lan. Ki zaten öleceksin birazdan. Lan ikide bir boynunda kırılıyor zaten. Ne sinirlendirdin beni be.
Ben bir ışığa bakıp bakıp durma valla. Çok sinirlendirdin beni ya. <laughs> Ulan. Sus. Ulan. Ah, karanlıkta çok daha güzel olacak. Evet, evet, evet. Ulan sus artık be. Sıkacağım şimdi. Lan bandana nerede? Ya, hayal görmüşüm. Şimdi son sözlerini söyle adam. Lan, ulan yerinde dur be. Garip garip hareketler yapma. Dum dum tş, dum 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 tş. Dum dum tş. Ne yapıyorsun lan sen? Ulan. Otur lan yerine. Onları nasıl çözebildin? Ah! Hayır. Hayır. Ah! Ah! Hayır. Allah'ım. Ah! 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 Ah, kafam. Kafam. Ay. Ah. Hmm. Hmm. Kafam, hayır. Hayır. Yapma bana. Yapma bana. Oscar geldi. Teslim olun. Oh, Pumpkin. Gel buraya. Teslim ol. Ulan insanlar. İnsanları. İnsanları öldürdüğün yetmiyor. Bir de kaçırıyor musun? Yeter lan. Öl. Ah. Teşekkürler. Komutanım. Sağ ol. Ah. Ah.
Ah. Ben de artık kaçıran olacağım. Ah, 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 ah. <laughs> Kötülük güzeldi. <laughs> Ah, şuna top oynayayım. Adamın top gibi kafası var maşallah. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.